Dostlarım selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Benim keyfim yerinde, aynı zamanda iyi bayramlar diliyorum herkese. Ee, bugün bayramın birinci günü ve ailem e, kurban kesmeye gitti. Hem ben o e, kurban ortamını pek sevmiyorum. Hem de tabii ki Y K S bu kadar az kalmışken bir yere çıkmak hiç niyetinde değilim. Yani akraba ziyaretine bile gitmeyeceğim. Hatta yarın e, bir akraba pikniği olacakmış kurban olduğu için. Bir oraya gideceğim yani. E, dostlarım son virajlardayız artık, hani e, bir ucundan kaçıracak bir yerimiz kalmadı. O yüzden ben dün tüm günümü, hatta yarım günümü diyebilirim, e, buna harcadım. Evet. Bana sınavı kazandıracağına inandığım denemeyi gösteriyorum. Hazır mısınız? Yaptığım tüm yanlışlardan oluşan e, buralar mesela fen, sosyal kısmı, şöyle fen kısmı, T Y T matematik kısmı. Arkadaşlar o kadar içime sindi ki bu yıl boyunca yaptığım tüm yanlışlar. A Y T kısmı mesela, burası A Y T kısmı oluyor. Şimdi Y K S canavarları, klavye canavarları gelecek. Abla sen bu kadar yanlış mı yapıyorsun? Ben senin yanında olsam yanlış. Evet yapıyorum kardeşim. Yanlışımı da yapıyorum. Anlamadığımı da söylüyorum. Tamam mı? Hiç kimsenin kimseyi eleştirme hakkı yok. Artık bazı şeylerden çok sonra çok sinirleniyorum. Ve bunun yüz denemenin birleşimi olduğunu unutmayın. Hani eleştirirken eleştirecekseniz eleştirin. Ama yüz denemenin de birleşimi olduğunu unutmayın dostlar. Şimdi ben son zamanlar ne yaptığımı atamıyordum. Çünkü sürekli aynı şeyleri yaptım arkadaşlar. Yani hani günde üç A Y T matematik falan çözüyordum. Sonrasında dört fen A Y T çözüyordum. Bir T Y T çözüyordum. Çıkmış çözüyordum. Sürekli bu döngü vardı. Ben de o yüzden e, atmanın pek mantıklı olmayacağını düşündüm. Yorum da gelmeyince yani hani at diye hani e, bazen istiyorsunuz çünkü çoğu zaman hatta e, gündelik ne yapmamı, e, ne yaptığımı atmamı istem istiyorsunuz. A bir Türkçe ile yola devam. E, O yüzden ben de atıyordum ama bu süreçte de e, yorum gelmediği için ben de at, atmamayı tercih ettim. Ama yine at derseniz gündelik ne yaptığımı atarım. E, bu şekildeydi. Durum güncellemesi yapmaya geldim. Gerçekten bu denemenin bana çok iyi geleceğini düşünüyorum. Çünkü e, ortalama olarak mesela e, kırkta şey A Y T matematik kısmında mesela kırk bir kırk iki soru muydu neydi en son saydığımda. Mesela bu çok güzel yani. Hani en azından süre tutarak çözebileceğim. Yani e, hani bakıyorum çünkü yapabildiğim sınavda da yapacağım. Biliyorum benim e, eksik olduğum nokta zaten yapamadığımdır. Bana sınavı kazandıracak da odur. Ben onun bilincine geçen seneden çok iyi vardım dostlar. O yüzden hepinize çok başarılar diliyorum. E, böyle bir soru hedefi yapma hedefiniz, yani soru yapma, soru defteri yapma hedefiniz varsa bunu icraate geçirebilirsiniz. Yani e, gaz vermiş olursam gerçekten son günlerde konuşmayı unuttum arkadaşlar. Yani o, artık o kadar kimseyle muhatap olmuyorum ki. Ya evdekilerle bile muhatap olmuyorum. O yüzden böyle konuşmamın gerilediğinin farkındayım. Ama eskilere göre ığılamıyorum. Onu da fark ediyorum.
Ee, neyse. Evet, yine öyle dedim ama olsun. Ee, hepinize başarılar diliyorum dostlar. Kolay gelsin.